Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Şu anda Bolu'dayım. Bolu'nun antik dönemdeki adı Claudiopolis. Claudiopolis, Poli, Poli, Poli. Ondan sonra Bolu'ya dönmüş bir şekilde. Ve bu Claudiopolis zamanından, Bitinya zamanından burada bir kalıntı var. Ben 3 yıl bu caddeden, bu yoldan yürüyerek 300-400 metre ilerideki ortaokula gidip geldim. Ama burada bir tiyatro varmış. Tarihi antik tiyatro. Ben burayı görmedim çünkü buradaki dükkanlar önünü kapatıyormuş. Dükkanlar yıkılıp bu tarihi eser ortaya çıkarılmış. Burası benim ortaokul yolu üzerim. 3 yıl buradan ben okula gittim geldim. Maalesef bu yapıları şimdi yeni görüyorum. Burada önceden dükkanlar vardı bu alanda. Dükkanlar arkadaki bu kalıntılar da toprak altında kaldığı için buranın varlığından bile bir haber yaşıyormuşuz. Hatta Bolu'nun ileri gelenler de yaşıyormuş. Burada bir antik tiyatro var. Görüyorsunuz. Hemen görüntüye tiyatroyu koyup okuyacak olursam o dönemden kalan en önemli yapılardan bir tanesiymiş. 2022 yılının yaz aylarında yeniden yapılan kazılarla bu şey ortaya çıkarılmış. Tarihi de net olarak bilinmiyor. Claudiopolis Stadyonun 3200 ile 3500 seyirci kapasitesine sahip olduğu yazıyor. Evet, bu alanda da 3200-3500 kişi oturup muhtemelen buradaki gösterileri izleme şansları varmış. Evet, az önce söylediğim gibi ben 3 yıl buradan okula yürüdüm. Geldim, gittim ama burayı görememiştim. Bu öndeki dükkanlar yıkılınca bu yapı arkaya da ortaya çıkmış. Evet. Hoşça kalın.